Yukarıdaki daire grafiğinde bir resim sergisinde sergilenen 5 ressama ait 48 tablonun dağılımı verilmiştir. Grafiğe göre Koray'ın sergilenen tablolarının sayısı Çağla'nın sergilenen tablolarının sayısından kaç fazladır demiş. Yani Koray'la Çağla'nın tablo sayılarının farkını soruyor. Şimdi bir iki yolla yapacağız arkadaşlar. Birincisi merkez açıları sadeleştirmek. Merkez açıları sadeleştirsek aslında bu derecelerin belirttiği oranları bulup 48 tabloyu bu oranlara göre dağıtabiliriz. Öncelikle burada eksik olan bir açımız var. Koray'ın merkez açısı belli değil. Onu bulalım. Burada 60 ile 30'u toplarsam 90 yapar. Bir 90 da burada var. 180 derece yapıyor. Bu üçü dairenin yarısı oldu. Diğer ikisinin de o zaman 45 ile burasının da diğer yarısı yapması lazım. Yani 180 yapması gerekiyor. 180'den 45'i çıkardığımızda Koray'ın olduğu yerin merkez açısını 135 derece olarak buluruz arkadaşlar. Şimdi eksik açımızı tamamladık. Açılarımızı sadeleştiriyoruz. 30, 45, 60, 90 ve 135 sayıların hepsini 15'e bölebiliriz. Şimdi 30'u 15'e bölersem 2 kere var. O yüzden buraya 2K diyorum. 60'ı 15'e bölüyorum. 4 kere var. 4K. 45'in içerisinde 15 3 kere var. Buraya 3K diyorum. 90'ın içerisinde 15 6 kere var. 6K diyorum. 135'in içerisinde 15'te 9 katı olduğu için 9 kere var. Buraya da 9K diyorum. İşte tablo sayılarının oranını gösteren daha küçük sayılar bunlar arkadaşlar. Şimdi burayı toplayalım. 2K, 3K daha 5K, 4 daha 9K, 6K daha 15K, 9K da buraya eklersek hepsinin toplamı 24K yapıyor. İşte bu 24K 48 tane tabloyu gösteriyor. Şimdi burası 48 tabloya eşitse o zaman K buradan ne çıkar? 2 tablo çıkar arkadaşlar. Yani 1K 2 tabloyu gösteriyor. O zaman hepsinin sayısını bulabiliriz. Soru bizden Koray'la Çağla'nın farkını soruyordu. Koray'ınki 9K, Çağla'nınki 4K. İkisinin arasında 5K'lık bir fark var. O yüzden 5K soruluyor. K'yı da biz 2 bulduğumuz için 5 çarpı 2'den burası ne çıkacaktır? 10 çıkacaktır. Şimdi diğer bir yolumuzda doğru orantıyla yapalım. Öncelikle dairenin tamamı derece olarak 360 derece ile gösterilir ve bu 48 tabloyu temsil ediyor arkadaşlar. Bizden istenen ne peki? Çağla ile Koray'ın farkıydı. Koray'ın merkez açısını biz daha önce 135 derece bulmuştuk. Burada açıların farkını alırsak, yani 135 ile 60'ın farkı burada 75 derecedir. Fark 75 derece. Yani o zaman biz 75 derecenin kaç tabloya denk geldiğini bulacağız. O zaman orantımızda diyoruz ki 360 derece tamamı 48 tabloysa Koray'la Çağla'nın farkı yani 75 derece kaç tablodur şeklinde bir orantı kurabiliriz. Şimdi doğru orantı alt alta veya yan yana sayılar sadeleştirilebilir. Burada 360 ile 75'i sadeleştirebiliriz. Mesela önce 3'e bölelim. 360'ı 3'e böldüm. 120. 75'i 3'e böldüm. 25. Şimdi biraz daha sadeleştirelim. 120 ile 25'i de 5'e bölebiliriz. 120'yi 5'e bölersek 24. 25'i 5'e bölersek 5. Şimdi bakın şöyle oldu. 24'ün karşısına gelen sayı 48 olduğundan, yani 2 katı olduğundan 5'in de karşısına gelecek sayı bunun 2 katı. Yani ne olmalı? 10 olmalı. 10'u bu şekilde de bulabiliriz.